Hepinize yeni bir videodan merhabalar mandişlerim. Bugün görmüş olduğunuz gibi S C P'nin macerasını oynayacağız. S C P'yi artık bilmeyen duymayan kalmamıştır. O yüzden daha fazla açıklamayacağım. Gecenin saat ikisi. S C P laboratuvarı görmüş olduğunuz gibi çok karanlık her zamanki gibi. Oyuna çok hızlı başladık. Burada kapımız var. Burada merdivenler var. Gerçekten ne olduğunu kimse bilmiyor. Ağlayacağım, o kadar duygusal bir sahne ki benim için gerçekten. Acaba aşağı indikçe ne oluyor çok merak ettim şu an. Vallahi aşağıda çok tehlikeli şeyler yazıyor, o yüzden boş verin. Buradan aşağı indikçe acaba ne olacak çok merak ettim. Şu an sağ altta görüyorsunuz. Gerçi görmüyorsunuz. Şu anda yirmi metre yazıyor. Dünyanın en tehlikeli tesisi olduğu söyleniyor. Gerçekten burada bir sürü S C P varmış. İnsanlar burada bir sürü deney yapmışlar. Her yerde deneyler yapılmış. S C P'leri buraya kapatmışlar sonra. Hiçbiri kaçmasın diye. Duyuyor musunuz şu an sesleri? Arkadaki sesleri duyuyor musunuz? Gerçekten şu an ne olduğunu bilmiyorum. Çok ilginç şeyler oluyor arkada. Acaba buradan daha aşağı inince nereye gideceğiz? Çok merak ettim şu an. En çok merak ettiğim bir şey varsa buradaki... Acaba aşağı gidince gerçekten ne olacak? Başımıza ne gelecek, neler gelmeyecek? Hepsini öğrenmek istiyorum şu an. Bütün her şeyi öğrenmek istiyorum. Aşağıda yine bir ton yazı yazıyor da kim çevirecek şimdi onu? Çok merak eden varsa durdurup gerçekten çevirebilir şu an o kadar çok. Burası da stres altındayım şu anda burayı. Birisi ağlıyor bir saniye şu anda. Bir şey oluyor şu anda gerçekten. Acaba ne oluyor şu anda çok merak ettim. Arkadaşlar şu an bana ne olduğunu birisi açıklasın. Gerçekten hiçbir şey anlamıyorum şu anda. Yapacak bir şey yok. Aşağı doğru gitmeye devam çünkü niye olmasın. You can hear the sound of crying beneath you. Evet, duyabiliyorum şu anda. Yaklaşık altı metre altındaymış. Ağlama lütfen, beni de ağlatacaksın. Ağlama. Beni de ağlatacaksın, bekle gel sarılayım sana. İyi misin acaba? Hala ağlayacak mısın? Ya ne oluyor gözünü seveyim ya. Gerçekten orada ne olduğunu öğrenmek istiyorum şu anda. İyi misiniz acaba hanımefendi? Orada bir şey gördüm. Orada beyaz bir şey gördüm gerçekten az önce. Gören var mıydı o beyaz şeyi? Yazı o kadar hızlı gidiyor ki gerçekten çeviremiyorum şu anda. Acaba ne yazıyor orada? Acaba şu an ne oluyor? Ya bu sesler ne gerçekten, şimdi başlayacağım ama ya. Ya gecenin saat birinde çektiğim videoya bakar mısın? Hani bir de insanlar izleyecek bu videoyu. Gerçekten yapacağınız videoya tüküreyim sizin ya. Yapacağınız oyuna tüküreyim gerçekten. S C P çekeceğiz diye geldik. S C P haricinde her şey var burada. Nereden bulacağım S C P'yi şimdi ben? Delik var burada. Delikten bakacak mısın? E tabii ki de bakacağım. Orada kocaman bir delik var. Bakmazsam olmaz şimdi.
O kadar karanlık hiçbir şey görmüyorsun. Nasıl yani? Karanlık olduğu için hiçbir şey görmüyorsun diyor. Tekrar baksak bir şey olur mu acaba? Yok, yine hiçbir şey görmüyoruz, anlamadım. Burada bir ok işareti var acaba niye? Ananı sikeyim. Gerizekalı seni. Gerizekalı seni gerçekten. Ya burada bir şey geçiyor gerçekten, bak şurada beyaz bir surat gibi bir şey var, yine geçti buradan. Ya da ben mi şizofrenim şu an, gerçekten anlamadım gitti. Ananı kırılmış bir parça çimento aşağı düşmüş. Gerçekten öyle mi olmuş ya? Sen söylemesen hiç anlamayacaktım gerçekten. Buranın rengi değişmiş bu arada, fark ettiniz mi şu anda? Buranın daha ilginç bir rengi var şu anda. Niye öyle acaba? Bak yemin ederim beyaz bir şey geçiyor şuradan ama acaba videoda gözüküyor mu çok merak ettim şu anda. Umarım gözüküyordur çünkü gerçekten orada bir şey var. Birisi kulağı şu anda şey yapıyor, kulağıma fısıldıyor. Kalp sesi duyduğum zaman duracağım. Kalp sesi varken dur- durmak gerekiyor gerçekten. Yoksa jumpscare yiyoruz, o yüzden duracağım. Ne zaman bir kalp sesi geliyor o zaman yapmam gereken ilk şey sadece durmak. Başka hiçbir şey değil. Galiba geçti. O. <clears throat> Tamam, beyaz şeyi tekrar şimdi daha net gördüm. Ya bu sesler ne ağzına sıçarım şimdi bak. Birisi bana şu an şöyle yapıyor. Koş ya. Koş koş. Koş. Koş koş. Koş. Ekran gidiyor arkadaşım. Ekran gidiyor dostum benim. Bak ekran gidiyor kardeşim. Bak beni delirtme ha. Ekran ekran gidiyor. Hayırdır oğlum sen? Ay yerde kan var, en sevdiğim. Şöyle yaparsam kafama mı almayacak, süper. İşte tam da istediğim şey. Ekrana kan damlaması kadar güzel bir şey yok. Bakalım aşağıda ne varmış. İnelim de gidelim bakalım ne varmış. Az önce yine jumpscare yedim. Burada bir delik daha var, bakalım şuradan da. Bakalım bu neymiş. Arkanda bir ses duyuyorsun. Duydun. Arkamda ses mi duydun? Nasıl yani? Az önce ne oldu bana? Ağzına sıçarım seni, bir daha bana vurursan gel buraya. Artık senden korkmuyorum. Bana bunu yaptığın için bedelini ödeyeceksin, gel buraya. Hiç boşuna kaçma gerçekten. Cehennem mi? Tövbe estağfurullah. Ya birisi arkada resmen anırıyormuş gibi ses geliyor. Normal mi acaba şu an bu? Ya şu an ne oluyor gerçekten?
Gerizekalı herif ya. Yerden gökyüzüne doğru uzanan böyle delici bir uzun bir saça benzeyen bir materyal çıkıyormuş her yerde. Bunlar şey gibiymiş. Saç gibiymiş aynı böyle şey ama yerden çıkıyor, yerden göğe doğru uzanıyor. O tarzda saçlarmış bunlar. Acaba kimin saçı? Sabah kalkınca benim saçım da böyle oluyor çünkü o yüzden yani o yüzden çok da yabancı gelmedi. Az önce göz gördüm. Az önce gerçekten göz gördüm. Bildiğin gözdü bu arada, başka hiçbir şey değil. Evet, gerçekten süper. <clears throat> Gerçekten bu oyun acaba şu an nereye gidiyor çok merak ettim. Acaba bu oyun şu an gerçekten nereye gidiyor? Ananı satayım seni ya. Gerçekten bıktım artık senden. Çıkma artık ekranıma, çıkma artık ekrana, çıkma, istemiyorum seni. Uzaklaş ekranından. Yapma. Hayır, atma beni aşağıya. Atma beni aşağıya. Atma beni aşağıya. Ne kadar duygusal. Kameram aşağıya düşüyor. Kimse kameramı tutmuyor. Aşağı düştükçe sinyal gidiyor. Yani dünyanın merkezine falan gidiyor herhalde, anlamadım gerçekten. S C P sıfır seksen yediyi gördünüz arkadaşlar. S C P sıfır seksen yedi böyle bir şeymiş demek ki. Yani S C P sıfır seksen yedinin ne işe yaradığını ben gerçekten hiçbir şey anlamadım bu arada. Gördüğüm en saçma olay. Az önce ben ne yaşadım mesela? Yani neden geldi, neden beni öldürdü mesela? O kimdi, neydi? Yaratık mıydı, yaratık değil miydi mesela? Neydi? Birisinin bana bunu söylemesi lazım şu anda. Birisi beni aydınlatmadığı sürece gerçekten hiçbir şey anlamayacağım buradan. Yapacak hiçbir şey yok. O yüzden bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Ve bilmediğimiz S C P'leri asla araştırmayın. Önce araştırın. Ondan sonra bakın. Öptüm hepinizi, kendinize iyi bakın.